Şimdi erkekten kadına dönüşümde yaptığımız işlem şu. Eğer penisi duruyorsa penis ve e, torbanı kullanarak penis derisini ters çevirip penisin baş kısmından kadındaki klitoris gibi klitoris yapıyoruz. Yeni bir idrar deliği ve e, penis derisini de ters çevirerek e, mesane ile e, bağırsak arasına yerleştirip bir vajina oluşturuyoruz. Bunlar e, normal kadın gibi görüntü sağlanabilir. Artı normal ilişkiye girebilirler. E, ayrıca bunlara neler yapılıyor? E, göğüsler olmadığı için meme proteziyle göğüs ameliyatı, yani meme büyütme ameliyatı yapıyoruz. Onun dışında e, burun ameliyatı, e, kaşlar erkek kaşı olduğu için onları törpüleyip e, biraz daha yumuşatıyoruz. Onun dışında çene kemikleri, özellikle alt çene kemikleri serttir. Onu yumuşatarak, törpüleyerek e, daha yumuşak kadın imajını veriyoruz.